Hayat bir oyun mu? Değilse eğer neden bazı insanlar hilekar? Eğer oyunsa benim rolüm ne? Neden çoğu insan cefakar?
Satranç hayattır demiş Bobby Fischer. Sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez demiş Sokrat. Başka bir düşünür de sorgulamayan bir zihin şeytanın çalışma odasıdır demiş. Sorgulamak tabii ki çok önemli. Peki hocam diyeceksin ki sadece satranç oynayanlar mı hayatı sorgulayabiliyor? Hayır, satranç daha etkin bir şekilde, daha kısa zamanda problemlerine etkin çözüm bulabileceğin şekilde sorgulamana yardımcı olur. İstersen Türkiye Satranç Federasyonları Derneği'nin sitesinden, kendi sitesinden satrancın yararlarına bakabilirsin. Bence satrancın en önemli yararlarından bir tanesi hayal gücünü geliştiriyor olması. Ne demiş Albert Einstein? Mantık sizi A noktasından B noktasına, hayal gücü ise her yere götürür. İkinci olarak benim satrancın en sevdiğim yararı yaratıcılığı geliştirmesi. Düşünce potansiyelinizi geliştirmesi. Üçüncü olarak ana odaklanabilmenizi sağlamanız. Yani neredeyse meditasyon yapar gibi. Yani bunu yapabilmek için insanlar gerçekten çok uğraş veriyorlar. Yani anı yaşayabilmek için. Satranç bunu kolay yoldan ve zevkli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde yapabilmenizi sağlıyor. Satranç oynamanın faydalarından bir tanesi de sayısal zekayı geliştirebiliyor olması. Bu neden önemli? Bu sadece senin kişisel başarıların için değil veya sadece matematikte başarılı olman için değil. Bu aslında ülkenin bile kalkınmasını sağlayabilecek olan küçük bir madde gibi. Evet, ülke nasıl kalkınır? Ülkenin kalkınabilmesi için üretim şart. Üretim için ne gerekli? Hayal gücü. Peki, hayal gücümüzü geliştirdik. Ne yapacağız? Ağır sanayi ve yüksek teknoloji üreteceğiz.
Bunları üretebilmek için ne gereklidir? Tabii ki matematik bilimini bilmemiz gerekli. Bunu kolay yoldan ve eğlenceli bir şekilde matematik bilimini size sevdirecek, öğretecek ki biliyorsunuz ki ülkemizde maalesef matematikten çok hoşlanılmıyor. Ee, zor geliyor daha doğrusu. Ee, bunun için kesinlikle satranç öğrenmeliyiz ve satranç öğretmeliyiz. Ki ülkemizde kalkınabilsin, mutlu refah içerisinde yaşayabilelim. Eğer Türkiye Satranç Federasyonu internet sitesindeki satranç yararlarından bir tanesi bile sana uyuyorsa satranç oynamaya, satranç öğrenmeye başlamalısın. Eğer nedenlerden bir tanesi bile sana uymuyorsa kendine bir neden bul. Satranç öğrenmek için kendine bir neden bul. De ki aynanın karşısına geçip benim gözümün üstünde kaşım varmış, satranç öğrenmeye başlamalıyım. Evet. E, ya birçok satranç antrenör arkadaşım var. Enerjinin kiminle uyduğunu düşünüyorsan mutlaka bir antrenörle çalışmanı öneririm. Koronavirüs dolayısıyla derslerim online devam ediyor. Eğer bu konuda sana yardımcı olmamı istersen birlikte satranç çalışabiliriz. Satrançta üç tane son var. bir. Yenebilirsin. iki. Yenilebilirsin. üç. Berabere biter. Ama bir tane hayatın var ve sadece bir kez kaybedebilirsin. Hadi başlıyoruz.